Oynayacağım. Çık oğlum. Çık oğlum.
Sakin ve kararlı.
Avramadı ezik.
Hadi bakalım.
Ben de orada bilerek iyi oynamıyorum ki.
Bendim lan o.
Hazır.
Astra sen miydin?
Oğlum P C öyle bir kastı ki döndüm bir baktım ölmüş.
Ya dur ama. <laughs> Bir can alayım.
Kim kim
Nedir lan? Vuruyor adamı sonra diyor ki dur.
Evet, kimse yok burada.
O dur opsiyonel.
Patlama. Kaç yedin abi, bende gözükmüyor.
yüz yirmi.
Ne ballı adamsın abi.
Ben mi ballıyım amına?
Evet.
Çok kötü sıktım ya. Rezil sıktım ya.
Shift mi bastın Ömer? Sesin gelmedi çünkü.
Yo. Direkt orada doğdum koştum yani.
Bekle orada, C T R L'e de basmayı unutma.
Ne ağladın Efe ya.
Ya ben vuracaktım onu.
İki taraftan birden ama.
Aa, bak buran nasıl vuruyor.
Batman abi ne yaptı?
Abi kaç yedin Ömer Deniz ya?
Abi çok yemedim. kırk yedim senden.
Killerim çalınıyor ikidir.
Ben de hep üç dört kişi arasında kalıyorum.
Ne? Duvarda neyse ha? Anladım kanka.
Tekin'i C T R L koparıyor ya.
Etkisiz.
Aa!
Biri kapıyı kapattı biri. Öl artık.
Kurşunum bitti abi.
Canı aldım ama.
Flash'ım yok mu ya benim?
Ya Ömer Deniz Kamil gibi amına koyayım.
Bozar mı abi? Oğlum kim nereden sıkıyor?
Nasıl bir pikleme ya?
Sen var ya Tekin aşağılıksın oğlum. Adamı bıçaklıyordun ya.
Bilerek yaptım.
Lan lan lan.
Efe'ye kilitlendim.
Ne var lan?
<laughs>
Ya abi
Ya
Salak Emre.
köşede oturmak ne kanka ya?
ama çalmayın artık.
Çalmayın artık diyor. Sanki takım arkadaşıyız ama.
Ya
Allah Allah.
Oğlum her, herkesi dinkliyorum, kill başkasına gidiyor. Amına koyarım ben.
Tahsilden çıktım kanka.
Alma Phantom amına koyayım.
Evet, Phantom.
Biri
Ah dört dört yedim.
İyi.
burada sesimi duydu durdu amına koyayım.
Nigger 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 nigger.
Ayağa kalkmasam ölmeyecektim.
O kadar.
Ya
Nigga nigga
Kalkma o zaman abi.
Allah Emre'ye bak ya.
nigga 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 nigga.
Fuat'tana dönüp vursaydım orada tatlı olur.
Nigger chain yapalım ya.
Sigara içeyim ben.
Yenildi.
Bizim nigger pusuyor.
Nigger pusu.
Nigga.
Ah vuramadım.
Zenci köle.
Efe Guardian almış.
Ya!
Eee.
Ercan!
İzin vermem.
Ömer'e bak yüz yirmi yemiş amına.
İzin vermem. Ömer bıçak atıyordu herif sana, arkandaki herifi vurdu. Sen de beni vurdun.
Soldan yemeseydim
<clears throat>
H S yiyordu bir.
Oğlum ikidir Ercan'ı kurtarıyorsunuz abi. Bıçakladım ikidir.
Gidip beni mi kurtarıyorlar?
Ya amına koyayım Batuhan abi bir rahat dur. <laughs> Fink fink yapıyor adam.
<laughs> Dink yapıyor diye.
Bu kapıyı kim kapattı ya?
Ya Emre. <laughs> Emre'nin gelişi görmeniz lazım.
<laughs> O da Efe yaşadı bir kere ya. Değil mi Efe? <laughs> Tatlı gitti.
Ya C T R L basıyor. Benim bug'ımı buldu amına.
Ağlayacağım amına koyayım ya.
Bu da basıyor.
Burada bir Kürtlük var.
One tap atamadım ya.
Nasıl, nasıl bir elo amına?
Kurbağa gibi geziyor amına koyduğum ya.
Sanki normalde karşınıza gelmiyor.
Ben bu el çok kötüyüm ya. Bu maç YouTube'a gitmiyorum hala.
Da dur la da dur la. Nigger nigger nigger.
Çok güzeldi. Döndü beni burada. Aa, Ömer.
Allah. Ben şu eğimim yerine gelsin de sensitivity'mi arttıracağım aslında.
Hop. Ya Emre. Arkacı piç.
Peki drop birden.
Eski sensitivity'me çektim. Şu an oyunu göremiyorum o kadar hızlı ki.
Ya öyle am...
Bu kim?
Oğlum nerede kapışıyorsunuz da? Beni de alın aranıza.
Ben Kürt müyüm beni dışarı?
Ya şaka gibi. <laughs> Neden sıkıp açmamalıyız?
Oo, sıkamadım Ömer'e.
otuz dokuz vurdum abi Ömer'e bir de.
Çok vurdum lan.
Ya eğilme.
Oğlum sen...
Hepsi kafanı tıraşladım Tekin ama.
Şey çekti. Kimlik fotoğrafı.
Bak bu da eğiliyor.
yüz on dört ne tekin ya.
Efe bıçak var elinde. Amına koyayım.
Önümü görmüyorum.
Ya <laughs> önümü görmedi kafamı sıktım.
Çok hızlı şu an her şey. Sensimi yükselt.
Oha bu kim? Abi öyle derken.
Birazdan düşüreceğim de.
<laughs> Ya
Ercan'a bak. Ercan gerçekten vuracağım yumruğu ekrandan sana.
Ya oğlum. Mesko.
Ömer o kadar yalan atıyorsun ki kanka yani.
Ömer sabahtan beri
Abi ne yalanı Allah'ını.
Ya siktir git ya.
koşarak H S atıyor.
Abi Allah'ını seversen. Ya şerefsiz tek.
Oğlum Ömer sabahtan beri koşarak H S atıyor.
Bıç mı silah mı düşündüm çok uzak.
Herkes niye bana
Nasılmış?
ben bir şey demedim ki.
Cıtırılı.
Buraya C T R L basıyor S yiyince.
<laughs>
Ne yapayım kanka? Düz durayım karşına.
Oy.
Ya am amcık. Batuhan
Adam gibi aim fight
<laughs>
abi pardon.
atmayı dene.
Bilal Hamzi.
Emre nasıldı kardeşim? Afiyet.
One tap yedik ya.
Ba ba ba. <laughs> yüz yirmi yiyor, ölmüyor ya bir daha amına.
Abi ben hack açtım ya.
Oo.
Üf.
Lan drop girdi. Emre beni vurdu.
Artık alıştılar C T R L'e basmamı.
Öyle artık.
Gören direkt C T R L'e şey. Aşağı sıkıyor. Bah.
Beyler Trabzonlu bir yerde pusuyor.
Ölmeyeyim o canı alırken ya.
Lan.
Oğlum hiçbir kurşun nasıl değmeyebildi? otuz tane kurşun attım.
Çünkü ben Polat Alemdar'ım.
Hmm. İki canım vardı.
Yok tabii brrrt yapıyor kafama geliyor.
Emre. A-
Aa.
Ping artı F P S, ping artı F P S.
C T R L hızı. Ercan'dan.
C T R L hızı değil. Sağa döndüm, C T R L'ye bastım.
Öyle basılır dedi C T R L'ye dedi. Kapat çeneni abi dedi.
Tekin çık. Çıkma.
Ömer Deniz niye birinci? Birisi açıklayabilir mi?
Ömer Deniz bir
Çünkü I'm a professional.
Sıka sıka geziyor amına koyayım. Biz de mermilerin önüne atlıyoruz.
Kimse iyi olduğumu kabul etmiyor.
Değilsin çünkü.
Aim'in iyi değil çünkü.
On öldürme kaldı.
Hep beş body'ye ölüyorum ama.
Tamam.
Anlıyorum kardeşim. Senin H S'en nerede?
Gir bak H S oranım benim yüzde otuz şu an.
Üçü tamam.
üçte üç attıydım ya.
Okey. Ha, şerefsiz Emre. Pusa pusa bir hal oldun.
Oo nasıl çıkış lan o?
Oğlum yeni dirildim, nasıl pusayım?
Gördüm ama.
Bak bak arkamdan geliyor amına. Sesi duyuyor ya, duruyor. Sonra diyor ki iyiyim.
Sesi duymuyorum ki, bende kulaklık yok.
Ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Ya abi geliyorlardı, niye vuruyorsun? Abi geldiler.
Kodumun oğlu.
Şerife geçiyordum.
H S atmaya çalışırsan böyle olur.
Şerife geçiyordum ben.
Ya.
Yok resmimi çizdin ya.
Bir dakika kaldı.
Ha.
Ah be, tıraş ettim Emre'yi amına.
Phantom sikeyim.
Hayır. Tam geliyordu abi orası, niye vurdun beni ya?
Abi tam Tekin işi amına koy.
Beş öldürme kaldı.
Tekin <laughs>
Ya abi şaka gibi.
elimde silah yoktu.
Son
Temizlendi.
Bir sağlı
otuz
Ya
solu sıktınız amına koyacağım.
saniye.
kilim çalındı.
Kim drop yedim.
Trabzon tarafından kilim çalındı.
Oo, yüz yirmi vurmuşum lan. Enti.
Gitti.
Oo. İyi döndü. Abi dedi kapat çeneni.
Son on saniye.
Biri var burada.
Oğlum Ömer Deniz'e nasıl ölüyorsunuz ya?
Emre
Bir öldürme kaldı.
C T R L basıyor çünkü.
Aa, Tekin de bastı.
<clears throat> kolaydı.
Aynen.